Geçmişimize bir bakın ve yılın bugünleri için ne zaman bu transfer performansı sergilenmiş? Objektif olarak hep beraber bakalım, değerlendirelim. Geride kalan 4 yılda bir takım iskeleti kurulmuş olsa sadece transfer döneminin bugünleri için değil, tüm transfer dönemi için ilk 11'de 4 transfer son derece yeterli olurdu. Unutulmasın ki bize şampiyonluk kazandıran Ghezzal, Rozier transfer sezonu bitmek üzereyken bu takıma katılmıştı. Mario Gomez ilk golünü Eylül ayının ortasında atabilmişti. Talisca 24 Ağustos'ta ve Aboubakar da 29 Ağustos'ta Beşiktaş'la sözleşme imzalamıştı. Rakiplerimizde de benzer durumlar var. Mesela Osimhen Galatasaray kadrosuna geçen sezon 4 Eylül'de dahil olmuş ve ilk lig maçına ligin 4. haftasına çıkmıştı. Yani yapılan transferlerin süresinden öte birazcık sonucuna odaklanmak lazım.